TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Murat, önümde bardaklar var.
Evet, nihayet hep soruyorlardı yeni bardaklar ne zaman, yeni anahtarlıklar ne zaman? Daha doğrusu anahtarlıklar ne zaman? Daha önce eskisi yoktu, ilk defa görecekler.
Evet.
Ee, valla önümüzdeki hafta herhalde satışa başlamış oluruz bu video yayınlandıktan sonra.
Hı hı.
Belki yayınlandığında zaten belki de satışta o da olabilir. Ona takip etsinler. Bizim mağazamızın linki var. Aşağıda da videonun altında da veririz.
Hı hı.
Ee, şimdi evet, oradan baksınlar.
Zaten sitede en tepede var yani, direkt oradan. YouTube'dan izleyenler de açıklamalardan direkt ulaşabilirler.
Şimdi bardakla başlayalım. Senin önünde kutulusu var, istersen onu aç. Şimdi
Sen orada güzel dizilimi bozma.
kutusu bu. Ee, yani bununla gelecek. Biz bunu sağlamlaştırıyoruz tabii, içine ekstra.
Etrafına baloncuklu naylonlardan sarıyoruz.
Evet.
Kargoda başına bir iş gelmiyor. Şimdiye kadar önceki serilerde de bayağı iyi şey oldu.
İyiydi ya.
Hani ben daha çok, evet yani daha çok kırılır diyordum.
Yani hiç ta- biz tahmin etmiyorduk. Evet. Pek bir şey gelmedi başımıza. Bu sefer bardaklar cam.
Cam yapalım dedik, evet.
Seramikle başladık. Porselene geçtik. Şimdi sırada cam. Bundan sonraki tahta olacak diyorum ben. <laughs> Bu TeknoSeyir'in şeffaf yayın politikasına simgeliyor Hamdi.
Ha, değil mi?
Evet, bir felsefi bir derinliği var bu bardağın.
<laughs>
Şimdi <laughs> evet.
Öyle bardak deyip geçmeyeceksin. <laughs>
Bu biraz daha küçük. Bu e, çay bardağı olmaya biraz daha müsait aslında baktığın zaman.
Biraz daha evet.
Yani biz baktığımızda tabii tabii kupa.
Ya gene kupa formatında tabii, hani şey değil. Bizim alıştığımız ince belli çay bardağı şeyinde değil ama diğer önceki kupalara göre de biraz daha hacmi küçük.
Yok. Ee, evet, bu biraz daha narin bir bardak.
Evet.
Ee, cam yıkanabiliyor, onu söyleyelim.
Evet.
Makineye atıp yıkayabilirsin. Ee, çift taraflı baskısı var. Şimdi cam olduğu zaman, şimdi porselenle farkı şu. Porselen kendisi bir obje, beyaz, siyah neyse.
Evet.
Ee, bu öyle değil. Bu içine koyduğun şeyin rengiyle beraber <laughs> o rengi alıyor. Biz şimdi buraya bir şeyler dizdik. Senin önünde süt var. Şu kola.
Hı hı.
Çay da olsa buna benzerdi.
Çay da diyebilirsin, evet. Biraz daha açık olur belki.
İşte portakal suyu. Ee, bunlar bizim logomuzda şey yapmadık. Logomuzun da arkası şey, şu şeffaf yapmadık ki kaybolmasın şeyin içine renkle birlikte diye.
Hı hı. Doğru.
Hep gözüküyor işte, bak çeşit çeşit renkler var. Tabii bazı renklere daha iyi gözüktüğü belli. Ben mesela beyazı sevdim. Şey de güzel gözüküyor. Kola da bence güzel gözüküyor.
Evet.
İşte bu açık sarı fena değil. <laughs> İşte bununla sen ne içiyorsan kombinasyonlarını <laughs> yapabilirsin. Ba- ba- boş durduğu zaman da bu şekilde iki tarafı da gözüküyor. Yani ister böyle tut, ister böyle tut.
Hı hı.
Biz o yüzden yaptık. Hani tek tarafa basmadık.
Evet, yani sol elle kullanmaya da müsait olsun diye.
Logo biraz büyük. Hani bunu bir yere koyduğun zaman ya da mesela biz çekim yaparken önümüzde genelde bunlar duruyor. Hani gözüksün istiyoruz biraz da aslında, o yüzden. Daha küçük olabilirdi.
Doğru.
Hani artık ona kendileri baksınlar, görenler belki hani ya bir sonrakinde daha küçük olsun derlerse öyle yaparız. Fark etmez. Ee, bardaklar böyle. Hani fiyatı değişecek mi diye sorabilirler. Maliyetler tabii ki geçen seneki maliyetler değil. Her şeye zam geldiği gibi buna da zam geliyor.
Hı hı.
Biz yansıtmamaya karar verdik. Yine otuz lira.
Artı kargo ücreti var.
Hı hı.
Ee, şöyle zaten destek olmak isteyenler birden fazla aldığı için hani zam yapmana gerek yok. O farklı bir şey. Yani herkese zam yapmak yerine tabii destek bize.
Doğru. Yok, bunların amacı zaten hani bardak satarak kâr etmek değil, bize ufak tefek bir destek olmak.
Evet.
Bir de işte kendine bir hediyelik bir şey almış oluyorsun.
O, e, bu şimdi tabii e, bu zaten bizim gibi sitelerin, yani yurt dışında da örnekleri var.
Anı niyetinde yani.
Yaptığı bir yol.
Bizden kopya çektiler Murat. Hatta bu hafta değil mi?
Ya değil mi? Evet.
The Verge <laughs> şey yaptı.
Onlar da bardak satışına başladı. Ee, işte dünyadaki basının halini görüyorsun. Ee, nerede olursan ol, e, bir bağımsız yayıncılık yapmaya çalışırsan, bir medya grubu bilmem ne yoksa, e, firmalardan da araya mesafe koymak istiyorsan bir şey yapmak zorundasın.
Hı hı. Ya bir de seni sevenler senden bir ürün istiyorlar. Yani hani şimdi sonuçta Star Wars'un da bardağı var.
Tabii.
Niye var? Yani çünkü onun meraklısı hoşuna gidiyor.
Tabii. Kadıköy'de Dreamers'ta ben bunları oraya veriyorum.
Hı.
Hani fiziki olarak gidip almak isteyenler oradan alabilirler. Bazıları çünkü kredi kartıyla alışveriş istemiyor.
Doğru.
Ee, bize bilgi vermek de paylaşmak da istemiyor. Daha başka yerler ekleyebilirsem onları da söyleriz e, gündemlerde falan.
Ama Dreamers bayağı hani Kadıköy'de ulaşılabilir bir yerde.
Star Wars bardağı deyince oradan söyleyeyim. Daha çok sattı. Gerçekten ben hani sürekli gidiyorum zaten, komşuyuz. Ee, şey daha çok sattı diyor sizin bardaklar. <laughs> Hala da soruyorlarmış. Ee, ben oraya kendim gidip yüz tane bırakamıyorum maalesef. Hani kendim işte buradan kapıyorum, götürüyorum.
Hı hı. Taşıyabildiğin kadar götürüyorsun.
Evet, elle götürüyorum. Orada da olacak. Ben zaten siteden anons ediyorum ya da işte Twitter'dan falan.
Hı hı.
Diyorum ki bu yeni bardaklar geldi diye.
Yeni seriler geldi.
Hafta sonu daha çok alışveriş ediyorlar. Hafta sonları götürmeye çalışıyorum. Ee, diğer bir ürünümüz de çok beklenen İsmail Ozan İzci'nin kendi el emeği.
Şimdi İsmail bize pek çok ürün yaptı. Şu önünde duran zaten TeknoSeyir yazısı, hemen arkada duran Teknoküp kasası, alüminyum üzerine sen ondan sonra Star Wars kılıçları vesaireyi falan da başladınız.
Evet. Evet. <laughs> Şuradaki Teknoküp. Evet. Biz ışın kılıcı yapısı atıyoruz. Evet.
Bize daha önce bizim için tasarladığı küçük anahtarlıklarımız vardı. Ama dedik ki bize daha çok sayıda yapabileceğimiz ama gene hediyelik.
Vardı da onlar. Evet. Bu sefer yani şunu da söylemem lazım. Bu, şimdi bununla ne yapabiliyorsun? Ben bunu anahtarlık diyorum çünkü bak halkalarını da yanında vereceğim.
Hı hı.
Şöyle anahtarlık hakikaten. E, bunu ona göre, şu boşluğunu ona göre tasarladı.
Hı hı.
Hatta biz şey dedik, ilk versiyonlarda bunlar sivriydi. Cepte cebi delebilir diye o zaman bunları tek tek tıraşladı.
Hı hı.
Bunlar şu anda kenarlarını yumuşattı.
Kenarları biraz daha yumuşatılmış durumda.
Baktığın zaman yine keskin gözüküyor ama değil. Buralarda zaten dört kenarı da şey e, yumuşak.
Hı hı.
Şimdi bu aslında şöyle anahtarlık olsun diye yapılmadı. Normalde anahtarlık ben gitsem bir şeye, hediyelik eşya, yani bu tarz şeyler üretenlere çok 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 ucuz maliyetli uyduruk bir sürü anahtarlık yaptırabilirdik zaten.
Doğru.
Biz dedik ki bizim sadece bizde olsun, bir özelliği olsun.
Hı hı.
Biz koleksiyon bölümleri yapıyorduk, hatırlarsın, orada anlattık. Koleksiyonculukta bir şeyin az bulunması onu değerli yapar.
Biz de dedik ki madem hani bunun maliyeti daha yüksek olacak, az olsun, bir özelliği olsun, alanlar için bir hani anlamı olsun dedik. Ee, şurada göreceksin. Yanında beş yüz yazıyor ve kendi numarası yazıyor. Bundan sadece beş yüz tane üretilecek.
Hı hı.
Şu an iki yüz ellisi elimde. iki yüz ellisi de sipariş üzerine Ozan devam edecek.
Tamam.
Ee, sen aldığın numara sadece sende olacak. Sıfır, mesela bu elimdeki kaç? kırk numara.
Hı hı.
Tamam, bundan bir tane var. Burada şey önemli değil. Ya ben kırk biri istiyorum. Bu mesele o değil. Mesele senin aldığın üründen bir tane olması.
Ya gerçi orada da hani bunu daha önce konuştuğumuzda belirli numaraları isteyenler falan olmuştu ama o işin içinden çıkamayacağımızı fark ettik.
E tabi. Bir de yani haksızlık olacak. Bu işlerde ben sen gidip işte bir figürün ben beş yüz numarasını ver de, demezsin zaten. Sana gelir o zaten işte bir tane var onda. Kaç numarası kaç olursa olsun şeye itiraz etmiyorum.
Evet.
Bir numara mesela ne bileyim o, o tarz birkaç numaranın daha pahalı olması tamam doğru. Ya da işte en sonuncusu.
Hmm.
İki ve sonuncusu tamam, bunlar da beş yüzde bir değerli numaralardır.
Bizde de sonuncu pahalı olabilir mi Murat?
<laughs> Ya şey ben
Düşünürüz diyorsun gidişe <laughs> göre.
öyle bir şey koymayacağız. Hani kaç tesadüf ederse onu alacak insanlar.
Hı hı.
Ha şu var.
Sıradan gideriz herhalde değil mi?
Sıradan gidilecek. Ben bundan da Dreamers'a bırakacağım. Orada e, bakma şansı olabilir belki. Hani e, ama dediğim gibi hani otuz dokuz yerine kırk almanın bir farkı yok.
Hı.
Çünkü hepsi tek. Bunu aldın kırkı kaybettin.
Hı.
Başka kırk yok. Yani ben sana kırk basıp yollayamam. E, o yüzden bu bir koleksiyon e, ya bunlar bardak.
Dikkatli şey yap.
Bunu hakikaten bunlar kırılıyor. Kayb işte bir şeyler oluyor.
Kullanıyorsun evet.
Ismarlayabiliyorsun. Bunlardan hakikaten beş yüz tane yapılacak ve bir daha da olmayacak.
Hı hı. İstersen kullanabilirsin de, istersen saklayabilirsin de.
İstersen kullan, istersen sakla. Bak biz şeyde şimdi bak bunun birkaç tane fonksiyonu var. Ben aslında bunun adı etiket.
Hı hı.
Biz yani Türkçe'de pek öyle kullanılmadığı için hani tag olarak şeyde yurt dışında bulabiliyorsun.
Hı hı.
Bunlara mesela isim yazdırıyor, isim etiketi.
Hı hı.
Şimdi biz TeknoSeyir'i yazdık. Levent abi ne yaptı? Bunu yapışkanı sürdü. Teknoküp'e taktı.
Hı.
Yapıştırdı.
Kasana falan da yapıştırabiliyorsun.
Tabii yani o yüzden bu hani klasik bir şeye de benzemiyor çok fazla. Ozan onu bilerek yaptı. Anahtarlığa da benzemiyor. Bunu gerçekten sen kasana yapıştırabilirsin.
Hı hı.
İstediğin herhangi bir yere yapıştırabilirsin. Başka şeyleri de var. Mesela biz Ozan'la şeyi çok konuştuk. Ya bu boyalı olsun mu?
Hı.
Fakat e, dedik ki ya boya olduğu zaman sen onu boyadın bitti. Yani belki beğenmeyecek adam o boya, senin yaptığın şeyi.
Hı hı.
Biz dedik ki boyasız olsun. Ha, e, insanlar kendileri istediği gibi boyasın. Elinden yeteneği gelen herkes bunu boyayabilir.
Hı hı.
Kendi renkleriyle, kendi takımının renkleriyle bile yapabilirsin. E, ona müsait. Biz sadece şey yaptık. Gördüğün gibi ton farkı koyduk sadece. Çünkü bizim logomuzda hani hep böyle iki ayrım var.
Hı hı. Logo da evet biraz öyle.
E, diğer yandan aldıkları zaman daha şey, çok fark edecekler. Pürüzlü.
Hı hı.
Şimdi o da şundan. Bunu sen yine elinden geliyorsa e, zımpara, tıraşla bunu bayağı bir parlat. Ayna gibi olur bu.
Hı hı.
Ama işte o da başka bir şey. Çünkü bunu sen bir yere koyduğun zaman o ayna olduğunda bir yerden bir ışık vuruyor buna, gözüne geliyor.
Hı hı.
E, onu da biz dedik insanlara bırakalım. Elinden gelen bunu e, kendisi isterse parlatsın.
Zor bir şey değil zaten yani. Evet.
Çok kolay canım tabii. E, Yapmazsan da şey veriyor. O, ben onu daha çok seviyorum. Böyle e, şu bir doku veriyor sana.
Doğru, evet.
O yüzden hepsinde böyle bir dokusu var üzerinde. E, boya yerine biz o, o, onu tercih ettik.
Hı hı.
Ama, tabii bu da alüminyum.
Alüminyum değil mi bu? Tamam.
O, e, dediğim gibi bu cepte taşınmaya korkmasınlar, kesmez.
Hı hı.
Pantolon e, kenarları yeterince yumuşak. Şunu vereceğiz. İstersen tak, istersen kendi anahtarlığını tak. O senin bileceğin iş.
Hı hı.
Dediğim gibi bunun e, esas özelliği beş yüz adet. Üzerinde herkes hangi numarayı aldığını bilecek. E, bu şekilde yapacağız.
Bunun fiyatı ne, ne olacak?
Bu biraz daha pahalı. Bu bardaktan daha pahalı bizim için. Çünkü Ozan'ın kendi el imalatı.
Hı hı.
E, bunun ama yani çok büyük bir fark da gelmeyecek üstüne. Bu kırk lira olacak.
Hı.
Üstüne de şey geliyor tabii. dokuz lira bizim kargo masrafımız standart. kırk dokuz lira olacak.
Tamam.
Bardak otuz dokuz lira, bu kırk dokuz lira.
Bardak da otuz artı dokuz zaten yani.
Evet. Bunlara K D V falan her şey dahil tabii ki.
Hı hı.
Ee, ikisini bir arada hani bir undan bir undan alayım diyene de minik bir indirimimiz olacak.
Bir arada alırsan.
Onu da söyleyeyim.
Hı.
Onda e, ayrı bir ürün olarak bundle yapacağız bunları.
Hı hı.
Orada görecekler. Ufak bir indirimi olacak. Ee, böyle hem de artık hani satışa çıkıyorlar. Biz de e, yine eskisi gibi ofisten bant sesleri <laughs> sana da fatura derdi.
Bana bana evet gene fatura kesme ve şey kutulama şeyleri başlayacak.
Gerçi şey var, hani biz de bir yandan işte kendi işimizi kolaylaştırmak için şu e-fatura işlerine bulaştık nihayet.
Hı hı.
Ee, bakalım hani na- nasıl bir faydası olacak mı bize göreceğiz. Böyle TeknoSeyir bardağı ve anahtarla satışa çıkıyor. Bunlar da şey, hani bit-, bugün bitince başka şeyler düşünebiliriz. Esprili şeyler vardı.
Ya şeyleri araştırıyoruz Murat. Mesela mousepad gibi bir şey söylendi ama işte biraz düzgün bir şey istiyoruz.
Evet.
O şeyleri değiştiriyor.
Sıkıntı şu anda. Mesela ben istiyorum. Şimdi bu TeknoSeyir'in kurumsal bardağı. Bir tane logolu bardağın olacak.
Hı hı.
Biz insanlardan şey de istedik. Biraz esprili şeyler de olsun istedik ama ya bir espriyi üç yüz tane basamıyorsun. Yani bastırmak istemezsin. Çünkü herkese komik gelmez.
Doğru.
E, daha az adette basılması gereken şeyler var. Onun için bardak dışı şeylere bakıyorum ben şu anda.
Hı hı.
Ne yaptırabilirim, neyin üzerine basabilirim diye. Yani bu çeşitlilik zaman içinde artabilir.
Ya hani uğraşmadığımızdan değil. Hani tişört falan da düşündük. Onun da işte boyutları vesairesi falan işin içine giriyor.
Boyut, evet.
Etiket dediler. O etiketler düşündüğümüzden <laughs> pahalı çıktı değil mi? Öyle bir şey oldu.
Ya her şey düşündüğümüzden pahalı. O mousepad'lerin uydurukları bile inanılmaz paralar.
<laughs> Yani
Yani kendime almayacağım şeyi vatandaşa neye vereyim? Hani öyle düşünüyorum.
evet.
Biz bunların hepsini kendimiz kullanıyoruz. <laughs> Anahtarlıkları da kendimiz kullanıyoruz.
Ya benim şeylerde görüyorlar zaten. Hani videolarda, gündemlerde falan ben mutlaka bir çayla falan çıkıyor oluyor.
Evet. <laughs> O yüzden kendimizin beğenmediği hiçbir şeyi başkasına satamayız biz.
Evet.
Ee, bunlar da işimize sinen şeyler oldu. Yine öyle bir şeylere denk gelirsek bakacağız. Böyle.
O zaman bizi izlemeye devam edin diyoruz.
Evet.